Heyecanlı. Bana bak. Bu akşam bu iş bitecek, adı konulacak ona göre.
Ay şunu söyleyip durma, çok heyecanlanıyorum.
Evet hayatım bak şu kötü karmayı bozuyorsun. Gör bak. Evet. Heyecanlı tut, heyecanlı getir. Güven kendine.
İyi. Güzel olacak.
Hadi bakalım. Bir dakika. Bu gece bu iş bitecek.
Kızlar, siz Rüzgar'ın önünde arkasında olun. Ben de Sinan'la yalnız kaldığım bir anda söyleyeceğim inşallah. Ay, böyle içimde çok güzel bir his var, böyle şey gibi.
O yüzden bende de var. Evet, adını koyamıyorum ama aynı histen bende de var. Kızlar bu gece biliyorum ki üçümüz de buradan mutlu çıkacağız. İçime doğuyor, hissediyorum.
Ay hadi bakalım.
Tamam hadi çalıyorum zili. Çalıyorum, hazır mısın? Tamam. <clears throat>
Yani ben aslında en çok böyle Vietnam'dan keyif almıştım. Yani orada ne kadar savaş olsa da oradaki insanların gözlerine baktığında onların o ruhu böyle... Ya o yaşanmışlığı insan gerçekten hissediyor.
İzninizle.
Yani dediğim gibi hani ne görmek istediğine bağlı aslında bu. Ne bileyim bana çok şey kattı ya.
Sen mi yaptın bunu? Çok güzel olmuş.
Evet. Afiyet olsun da fazla içme istersen, çarpabilir.
Bu gece çarpabilir. Çünkü kendimi çok iyi hissediyorum.
Hadi ya. Nedenmiş o?
Ateş böceklerin etkisinde kaldım sanırım.
Ondandır. Sen de gelsene şöyle.
Ay yok, biz burada kalalım. Hatta şuraya geçsek olur mu?
Neden?
Çünkü bu gece sana bir sürprizim var.
Arkadaşlar, sizden bir şey isteyeceğim. Evet abi.
Ee, daha ne kadar bekleyeceğim sürprizi?
Ben senin yanına sözde karmamı düzeltmeye gelmiştim.
Evet. Karmanı düzeltecektik. Ve sen Tolga ile tekrar evlenecektin. Ama sanırım Tolga'yı tamamen kaybettin. Yani karmanı düzeltemedik.
Hayır. Düzeldi.
Nasıl yani? Sen şimdi Tol...
Hayır.
Benim karmam o köy yolunda araba çamura saplandığında düzeldi. Seninle balık tutarken, seninle tavuk kovalarken, seninle ateş böceklerini seyrederken düzeldi.
Ya. Çok güzel. Bakar mısın? Çok güzel.
Niye çıktık şimdi buraya?
İçeride herkes çok mutlu görünüyordu. Rol çalmak istemedim.
O zaman sen de mutlu bir şey söyleyeceksin.
Yani mutlu olacak biri var. Sinan, ben bu akşam dedemin altı aydan daha az ömrü kaldığını öğrendim. Yani herhalde mutlu olacak.
Rüzgar, bu kadar ciddi mi durum? Niye bana daha önce söylemedin?
Yani ben bugünleri daha da kötü geçirsin istemiyorum. O yüzden senden bir şey isteyecektim ama inan benim iradem dışında gelişen bir olay. Yani belki biraz saçma bulabilirsin, sana çocukça gelebilir ve ayrıca kabul etmek zorunda değilsin.
Rüzgar. Lütfen söyler misin?
Dedem bu son günlerinde daha da mutsuz olmasın diye. Yani tamamen bir oyun.
Evet.
Sinan, benimle evliymişiz gibi bir oyun oynar mısın?
Bu muydu yani?
Sinan, o kadar rahatladım ki sana anlatamam.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.